Evet arkadaşlar, Harry Potter yemek kitabını aldım. Böyle güzel bir kitap. Burada içindekiler yazıyor. Sizinle bölüm 7 büyük yemek salonunda öğlen ve akşam yemekleri sayfa 133'teymiş. Oraya bakalım. Biraz geriye gidelim. Burayı şimdilik okumayacağım ama siz videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Burada eski İngiliz usulü roast beef. Böyle garip isimli şeyler bazen okurken hata yapabiliyorum. Evet, böyle. Evet. Ben bunu denemedim ama bunu denemek istiyorum. Şöyle hemen tutayım size. Siz de denemek istersiniz. Evet. Burada daha çok tuzlu şeyler yok. Genellikle tatlı şeyler var. Tuzlu şeylerde sürekli pirzola gibi şeyler var. Fırında yapılan şeyler var. Mesela bir tane şey göstereyim, tatlı. Baksanıza. Sürekli tatlı şeyler var. Benimle beraber izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.